Kıpkırmızı olan bir piyasanın içindeyiz. Sadece pi yükseliyor şu anda. Nereye doğru gidecek? Yakım var mı? Güncelleme var mı? Onlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki şu anda herkesin morali bozuk. Gerek ekonomi olsun, gerek kripto paralar olsun, gerek altın olsun. Biliyorsunuz ki altın yükseldi. Tekrardan yine aynı seviyelerine kadar geriledi. Genel olarak bakıyorum ki şöyle mesela yatırım yapanlar, hele ki kripto parada olanlar birçoğu morali bozuk. Emin olun ki yatırım kaygısı birçok insanda var. Eğer acil fonu varsa birinin ya da aciliyeti varsa gerçekten de morali bozuk. Belli bir seviyedeki insanların gerçekten de morali bozuk. Belli bir seviyedeki insanların da bu döngüden çıkan insanların da morali gerçekten de mükemmel. Umurunda değil. Piyasa ne olursa olsun umurunda değil. Çünkü adam köşeye koydu. Belli bir miktarını köşeye koydu. O yüzden sıfır sıkıntı adamda. Ama sizin de şu anda moraliniz sıfırsa belli bir yere gelmek istiyorsanız bu piyasa ne zaman yükselecek? Bu dedim ya 3 aylık bir döngü. 3 aylık döngüde ne zaman artık biz çıkacağız? Çünkü artık boğa sezonunun yavaş yavaş adım adım içerisindeyiz demek istiyorum. Çünkü artık bu ay bitiyor. Çünkü benim bu aylık bir beklentim hiç yoktu. Temmuz ayında dominansla alakalı bir beklentim vardı. Sonrasında Temmuz'dan sonrası da artık altcoin'lerle alakalı bir döngümün olduğunu söylemiştim. Şimdi şunu söyleyeyim sizlere. Ortada böyle bir gerçeklik var. Şimdi birçok insanın morali düzgünse sizin de moraliniz düzgün olacak. Bu oyundan sıyrılacaksınız artık. Anladınız mı? Bu oyundan sıyrılmanız için bunu beklemeniz gerekiyor. Ama tekrardan siz döngüye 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 tekrardan girirseniz aynı bu düşüşlerin aynısını göreceksiniz. Siz taraftar mısınız? Fanatik misiniz? O yüzden mi alıyorsunuz elinize kripto para? Eminim ki hayır. Yani hayır. Bir beklentiniz vardır. Aldığınız kripto paralar sağlamdır. O yüzden değil mi? Ümitsizliğiniz vardır yani hala neden yükselmiyor diye. O yüzden yani asıl amacım şu. Yani belli bir yerden sonra sıyrılmak lazım. Bu 3 aylık döngüyü de katıl butonunda artık üyelere özel anlatacağım. Çünkü her gün her gün böyle üyelere özel canlı yayınlar sürekli sürekli yapacağız. Sürekli sürekli bunun takibinde kalacağız. Moraller bozuktur, gayet normal. Çünkü piyasa gerçekten de çıksa da 2 çıksa da 4 düşüyor. Moraller bozuktur. O yüzden bir döngü var şu anda 2025'te. 2026 en iyi sene olduğunu düşünüyorum. Ama en önemlisi şu. 2026'ya girmeden önce sağlam bir düşüş gelecek. Bu 2025'i bitiriyoruz. Ama bu 3 aylık döngü de hala 2025'te. O yüzden bu ayları, bu 3 aylık döngüyü 2025'te beklemezsek tekrardan bekleyeceğiz abi. Tekrardan 4 sene 5 sene tekrardan bekleyeceğiz. O yüzden gerek yok. Gerçekten o yüzden gerek yok. Yani bu 3 aylık döngüyü biz alalım. Artık sıyrılalım bu piyasadan. Gerçekten de yani biz biliyorsunuz ki katıla özel Kasım ayında bütün Bir coinlerden sıyrılıp altına geçtik. Yani şu anki döngüden de mutlu muyum? Tabii ki de mutsuzum ama şu anda silkelediğini söyleyebilirim. Şu anda silkeliyor. Siz şu anda silkelenenlerin içinde de olabilirsiniz. Umutsuzların içinde de olabilirsiniz. Bunlar gayet normal ama diyorum ki son kez diyeceğim bunu, 3 aylık döngüden kurtuldun kurtuldun kurtulamadın. 3 yıllık bir döngüye hoş geldin demek istiyorum yani. O yüzden kafanız ağrımayacak, strese girmeyecek bir döneme şu anda yavaş yavaş giriyoruz. Yani böyle bir gerçeklik var ortada. Yani bunu söylemek istedim ama gerçekten de anlayana. Çünkü bazı insanlar kripto piyasası yükseldiği zaman gayet normal zaten. O zaman giriyor. Ya herhangi bir coin'e de yükseldiği zaman giriyor. O yüzden bir şeyler olduğu zaman değil de bir şeyler olmamışken olacağı zamanı beklemek lazım. Olacağı zamanında zaten net bir şekilde duyurusunu yapıyorum. Mecburlar bu arada. Gerçekten sistem mecbur. Gerek savaşlar ateşkes olsun vesaire vesaire, o bu olsun. Bir şekilde bu boğayı yapacaklarını düşünüyorum. Mecbur çünkü gerçekten mecbur. Çünkü her şeyin yükseleceği bir grafik var, düşeceği bir grafik var, alım zamanı olan bir grafik var. Yani seneler öncesinden, yani 20. yüzyıldan itibaren değil mi? 1960 yıllarında bile gözüken bir grafik. O grafiği bile şey alıyorum yani, kayla alıyorum yani, ciddi bir grafik. O yüzden her şeyi baz alırken bu 3 aylık döngünde takipçisi, oyuncusu olmak lazım. Gerçekten de inanılmaz bir konuşma yaptığımı düşünüyorum. İnanılmaz önemli konulara değindiğimi düşünüyorum. Gelin bakın biraz da Pi'den bahsedeceğim. Bir de size şans kurbağası bırakıyorum. Şans böceği bırakıyorum. Şans her şeyi bırakıyorum. Sadece beğen butonuna basarak bu şansı elde edebilirsiniz gerçekten de. Şimdi gelelim şu CoinMarketCap'teki birazcık hacmin ne yönlü olduğu. Çünkü sadece hacim Pi'ye akıyor. Gerek diğer kripto paralardan da birazcık bahsedelim. Onlara da küçücük bir değinmek istiyorum. Şimdi 53 seviyesinden 55 seviyesine kadar artış var burada. Nereden baksan %2'lik bir artış. Diğer kripto paralara baktığımız zaman inanın çok fazla bir şekilde salmış. Şimdi saatlikte bu grafiğe bakmak anlamsız olur. Sürekli sürekli konsolide olmuş bir şekilde ilerleyen bir Pi var burada. 4 saatliğe baktığımız zaman sürekli sürekli düşen bir Pi ama burada bir trend vardı. Trendi kırdı ve sürekli sürekli düştü. Benim düşüncem tam anlamıyla almış olduğu destek. Bunu aldıktan sonra da zaten sizlere hemen günlük grafikten değinmek istiyorum. Günlük grafikte de açıkçası bir şey yok. Çünkü net bir şekilde anlık bunları konuşuyorum. Benim buradaki oynamış olduğum oyun bakın 66 seviyelerine kadar gelip inmiş. Bunu yapan Pi neler neler yapmaz. Benim bakış açım buradan bir W oluşturacak. Şimdi 3 aylık döngü dediğim bu arada altcoin'lerin hepsine girecek olan para. Yani Pi de madem iyi bir proje, madem iyi bir hacim yakalıyor, madem bu şekilde bu piyasada bile yükseliyor.
Değil mi? 3 aylık döngüde nelerin yapacağının hesabındayım ben yani. O yüzden oyunu net oynamak lazım gerçekten de. Yani bugün oyunu net oynayamazsan harbiden bekleyeceksin ya. Gerçekten bekleyeceksin. Yani senin hayalinmiş, yapacak olduğun projeymiş. Bu adamların umurunda değil. Ben bu 3 aylık döngüyü sana anlatıyorum. Şu an anlatmıyorum zaten. Daha girmedik. Ben bunları katıl butonunda sürekli sürekli canlı yayını yapacağım. Sürekli sürekli burada olacağım. Olmaya devam edeceğim. Süreç ciddi olduğunu aslında burada söylüyorum yani. Süreç burada bir şekilde nasıl ilerlediğini aslında burada anlatıyorum. Şimdi gelelim CoinMarketCap'teki veriler. Madem buradan bir double yapacak. Şu anki anlık olarak haftalığı mesela anlatalım. En azından şu anda günümüz içinde neler oluyor. Pi'nin mesela baktığımız zaman %15'lik bir artış yaşandı. Hemen hemen 24 saatlik içinde piyasa kan ağlarken dalgalanıyor. Yani bakın sürekli sürekli bir kırmızılık var. Şimdi profil puanından bahsetmeyeceğim. %81'den %77'ye kadar düşen bir profil var. Bu neden oldu? Değil mi? O konuşmadan sonra ama yaparken değil mi, istedikleri konuşma olmadı. Bu da profil durumuna biraz zarar verdi. KYC'ler vesaire vesaire. Sonra baktığımız zaman dolaşımdaki arz tazelendi. Değil mi? Net bir şekilde veriler artık doğrulanmış veri olarak geldi. Arzdan bir artmalar var mı? Arzdan bir artmalar şu anda yok. 6.90 milyardan 7.56 milyara kadar gelen bir Pi var aslında buradaki arz. Şu anda sabit kalması iyi. En azından şunu söylemek istiyorum. Güncelleme var mı yok mu diyen insanlar için. Değil mi? Güncelleme var mı yok mu? Oyun sistemiyle alakalı. Biliyorsunuz ki oyunu en iyi projelerle getiren bir sistem artık. Şimdi bu oyunda yakım mekanizması otomatik ya da manuel olacağı gözüküyor. Manuel olarak gözükürse gerçekten de uzun vade açısından çok iyi. Ama otomatik olursa da gene iyi. Gene iyi. En azından derim ki bu 3 aylık döngünün içinde olacak ve bir anda yükselip bir anda da salacak. Bir anda yükseldiği zaman da biz zaten buradayız zaten, değil mi? Şimdi bu oyun sistemiyle alakalı daha fazla konuşmak istiyorum. Çünkü lazım olacak yani önemli şeyler. Şimdi hacim artmış burada yani. Bak hacim neredeydi? 60 milyondaydı. 100 milyonda hacim çıkıyor demiştim. 246 milyonluk. Genel olarak baktığımız zaman Bitcoin'e ve dominansa bakalım. Değil mi? Çünkü bizim ana demek yani bu. Yani altcoin'lere para girişi oluyor mu olmuyor mu? Baktığımız zaman dominansta şu anda bir hareketlilik var. Altcoin'lere para girişi olmuyor gerçekten de. Sadece Bitcoin'e girişler var. Altlardan çıkış var. Sadece Bitcoin'in yönüyle ilerliyor şu anda. Ve günlük olarak baktığımız zaman da 107 bin bandındayken altcoin'ler gerçekten de rezalet bu durumun içinde. Ona rağmen Pi hala güzel ilerliyor. Şimdi geçen haftalara baktığımız zaman zaten buradaki trendi anlatmıştım. Değil mi? Buradaki yükselecek, buralara kadar gelecek. Buradan da tekrardan bir hareketini yapacak. Tekrardan buradan bir hareketini yapacak. Burada bir üzücü bir hareket var aslında baktığımız zaman. Bunun aynısını tekrardan yapıp kalkacağını ben düşünüyorum açıkçası yani. Burada farklı bir grafik oluşturuyor. Çünkü 2021'den beridir sürekli sürekli bir farklı, sürekli sürekli bir yenilik yapıyor. Hem Bitcoin hem de dominans olaraktan da tabii ki de bunu kısa bir şekilde böyle anlatmayacağım. Bu şekilde anlatmayacağım. Yani burada bir W yapacağını da keza inanıyorum. Olumlu olarak konuşuyorum değil mi? Olumlu olarak konuşuyorum. Zaten rezalet bir piyasa var. Rezalet bir piyasa ve neler neler yaptı ve geçmiş dönemlerden ne dediysek devam devam ilerliyor. Şimdi bu Binance ile alakalı bir konuşma yapmak istiyorum. Haziran ayında 28'inin biliyorsunuz ki bir açıklanmış bir verileri olacak Binance ile alakalı. Bu verileri de bir sonraki videoda yapalım. Videonun başlarında yapalım ki herkes duysun, herkes bilsin, herkes anlasın. Çünkü bu önemli açıklamalar olacak, önemli veriler olacak. Bizim istediğimiz TV'ler değil. TV'ler de çok önemli ama bu bahsettiği açıklama en önemli veriler olduğunu söyleyebilirim. Yani bu veriler artık bizim çıkmazımız mı? Bir yola gireceğiz mi, girmeyeceğiz mi? O yolun verileri açıkçası. Yani o yüzden de Binance her zaman yolun sonunda, değil mi? Oradan sonrası zaten bir başlangıç olacağını söyleyebilirim. Şimdi bu konuyu bu şekilde böyle aslında oldu bittiye getirmek istemiyorum. Yani burada ben demiştim ya, buranın aşağısı artık bir boğa döngüsü. Yavaş yavaş ne yapıyor? Silkelediğini aslında düşünüyorum. Yani birçok insan silkeliyor silkeliyor diyor. Piyasa lanet oluyor, pislik batıyor. Bambaşka bir süreçte karşı karşıya geliyoruz ama o durum bu durum değil. Ben bunu 2021'den beridir çekmiştim mesela bu tabloyu. Bu 2021'den beridir çekmiş olduğum tablo gerçekten de boğa döneminin bir başlangıcı. Ben buraları silkelediğini düşünüyorum. 3 aylık dediğim döngünün de yavaş yavaş içine giriyoruz. Ne olacak, ne bitecek gerçekten de birlikte takip etsek inanılmaz önemli olacak. Çünkü benim de araştırmış olduğum hem dominans hareketleri, dominansın pardon dominans diyorum, domain. Bu adamlar domain getirmesidir. Önemli değil aslında ama gene de oyun sistemi için önemli. Çünkü başka bir platform oluşturması, başka bir platformun artık içine geçilmesi gerçekten de önemli. Çünkü neden? Adamlar başka bir siteye girecek, herhangi bir kullanıcı gelecek, yakım yapacak ya da bağış yapacak vesaire vesaire. Konu tamamen bundan ibaret. Anlatacaklarım bu kadardı. Bu 3 aylık döngüyü bekleyelim. Katıl butonu bunun için önemli olacak. 471 daha fazla oldu da tabii siz 471 kişilik kadroya katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.